Verildi ama başta Diyanet'ten başlanacak.
Değil mi?
Darbelerin önleyicisi en büyük kurumlardan biri Milli Eğitim, öbürü Diyanet, Gençlik Spor'dur.
Evet.
Gençlik Spor, Gençlik Spor.
Burada ne kadar haykırdınız hocam?
Yıllarca söyledik.
Milli Diriliş'te.
Öğretmenleri sözlü alın dedik. Hala binlerce öğretmenleri var bunların Milli Eğitim camiasında. Diyanet'te en az onun üstünde il müftüsü. İsim isim verdim. Teslim ettim ilgili, ilgili makama. Hala operasyon. Numan Bey'den görev bekliyoruz. Burada Numan Kurtulmuş kardeşimden. Eline verdik o dosyayı. O biliyor. O dosya hayali kurulmadı.
Paralelci liste.
Tabii, tabii. Ha, tabii.
Paralelcilerin listeleri. Evet.
Açık ve net. Diyarbakır müftüsü yapılıyor. Adam HADEP'ten gidiyor milletvekili oluyor. Bilmem nerenin müftüsü, Kayseri'nin ilçesinin müftüsü HADEP'ten belediye başkanı adayı oluyor.
Hı hı.
Yine görevine iade ediliyor.
Kurumlar külliyen temizlenmeli değil mi?
Diyanet'in başındaki operasyon bitmeden böyle rahat yastığa koyamam başımı.
Hı.
Açık net konuşayım. O dosya çok ciddi hazırlanmıştır. Sadece e, e, nedir o e, terör örgütü, Adubullah terör örgütünün elemanları yok. Bir sürü. E, efendim bir vilayet, Adana vilayeti isim vereyim, kimseden korktuğum yok. on yedi Aralık operasyonunda Samanyolu'nun mevlüt naklini operasyondan üç ay sonra, iki ay sonra cesaretle Samanyolu'na Adana'daki rahmetli Sapancı Camii'nden izin veren müftü.
Yayın.
Hala görevinde tutuluyor. Lütfen bu müftülerin arkasında AK Partililer olmasın. O müftü deyip herkes saygı gösteriyor.
Hı hı.
Müftülerin kim olduğunu bize soracaklar. Diyanet Sen Sendikası'na soracak. Bunları MİT de incelemiş, emniyette ama yeterli değil.
Hı hı.
Çünkü orada makaslanıyor.
Tam kapsamlı.
Vaktinizi almayayım.
Hocam saat dörde evet.
Benim çok can ciğerim, oğlum gibi. Muhammed Fazlı Demir'i kaybettik havaalanında. Alnına kurşun attılar. Giderken bizim damada mesaj çekmiş rahmetlik. Ölmeye gidiyorum abi demiş son mesajı. Şimdi onun cenazesine katılacağım Sultanbeyli'de inşallah.
Evet cenaze. İki karşıda Sultanbeyli'de hocam.
E, İlahiyatta da Cumhurbaşkanımızın katılacağı cenaze, şehit cenazeleri var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sahip çıkacağız. Salah fikrini o Allah aklıma getirdi. Eve dönünce Adapazarı'ndan eve gidemedim, yolum kesildi dedim. Ee, e, Adapazarı'nda e, il başkanım, eski il başkanım Şaban Demircan kardeşim evine geçtim.
Hı hı.
Oradan aklıma Rabbim getirdi. Yahu sala okutalım bu minarelerden.
Evet.
Derhal Twitter'lar, workshoplar ve Diyanet Reisi Başkanımız ki onu Allah için seviyoruz. E, bu nasihatler onun alacağı tedbirler için onun şahsına ait değil. O biliyor o şebekeleri, etrafındaki şebekeleri.
Evet. Evet. İşte bu fırsat hepsi için bir fırsat hocam.
Onun için ta, siz ben, beni konuşturtmayın. Çölün dahil Avrupa'daki din ateşelerinin bir şecereleri tutulsun bakalım. Duyarsız, vatandan vatandaştan uzak. Ha İngiltere. AK Partisi orada üçüncü parti oluyor. Çalışma yok çünkü.
Evet.
Bir sürü camileri var Diyanet Teşkilatımızın. Görevleri ne?
Hala e, üzülerek söylüyorum size, Berlin'deki e, alçak şerefsiz parlamentodaki Ermeni soykırımı var diyen Türk kökenli cibilliyetsiz milletvekillerini iftara çağırıyor Diyanet Köln'de. Biz bunları hepsini attık ilgili makamlara. Çok işlerimiz var, içim yanıyor. Artık herkes cesur olmak yetmez.
Herkes cesur olacak bu dakikadan sonra değil mi hocam? Evet.
Planlı programlı. Burada bir, gelirken bir fahri öğretmenler hala o fahri hocalarımız hala asalet alınacak. Bu yangın nasıl sönecek? E, insan çocuğunu eğitmek ister. Çocuk, nesil büyüyor. O çocukları eğitmek için öğretmenlere ihtiyaç var. Siz Diyanet'e hala bütçeden Maliye Bakanı'yla demin kucaklaştım, unuttum söylemeyi. Hala Diyanet'e arzu edilen bütçe nakledilmediğini Diyanet söylüyor. yirmi otuz bin imama ihtiyaç var, öğretmene. Fahri öğretmenler dört yüz lira beş yüz lira maaşla anaokul çocuklar nasıl yetiştirecek?
Evet.
Yahu eğitime para kıskanılır mı? Bütçe açığı denir mi yahu? Bu kafa nasıl bu Adullah terör örgütünü eğitim yuvalarındaki alternatifini ortaya çıkarmadan terör önleyecek?
Evet.
Bağırarak çağırarak değil. Bunların, bunlar eğitimdeki boşluğu yakaladılar. Bizim ihmal ettiğimiz yıllarca boşluğu yakaladılar.
Ve onu kullanarak çocuklarımızı
Tabii çoluk çocuğu esrarkeş oluyor. Avrupa'da eroinman oluyor. Ada yangın var. Yangında adam hangi okul diye bakar mı?
bakmadı. Evet.
Dolayısıyla başta Milli Eğitim Bakanımız, Müsteşarımız Yusuf Bey olmak üzere yeni bir Milli Eğitim Seferberliği, öğretmenleri imtihanla alacak Milli Eğitim Seferberliği. Bu iş bataklığı kurutarak vaktim yok.
Hocam tabii bunlara geniş kapsamlı.
Bir gün gelir detayınca bunlar hepsi ilaç.
Evet. Ama şu e, kalkmadan, çünkü dediğiniz gibi ikindi namazına Sultanbeyli'ne yetişmeniz lazım. Şehit cenazemiz var. Şimdi e, halk
Salalar darbeyi önlemiş.